Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle Roblox'ta e, Süper Lig futbol oynayacağım. Arkadaşlar ben bunu önceden oynamıştım. Bir yirmi iki seviye falan gelmiştim. Hatta size hemen göstereyim. Şöyle girsin. Arkadaşlar bu arada ben biraz hastayım. O yüzden. Şimdi giriyor. Arkadaşlar benim e, orta sahada bir kırk bir golüm var herhalde. Belki sağ kanat, belki sol kanat. Çok bilmiyorum yani şu an. Şöyle yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi yirmi iki seviye. Hemen şöyle girelim. Hangi takıma girelim? Sarıya da girebiliyoruz. Hemen orta sahaya geçelim. Kaç kaç? üç sıfır yeniliyoruz tabi. üç sıfır yeniliyoruz. Az takımda görüyorsunuz işte. Az takımda hep böyle olur çünkü bilirsiniz. Hadi be, direkten döndü arkadaşlar ya. Lan ya. Ne? Ne? Arkadaşlar oyun bozuk. Yemin ederim oyun bozuk. Billahi oyun bozuk. Abi yok, internet mi gitti? Ben kaleye girsin kaleci. Kaleci mal ya. Aldı lan. Dik. Dik adam. Bombaşın tabii ki de. Selamun aleyküm kankam. Gil. Ben de dedim arkadaşlar. Ha, arkadaşlar orta sahada kırk bir golüm yokmuş. Ya sağ kanat ya sol kanatta bir kırk bir kırk iki golüm var. Oha oğlum adam ne kadar büyük gözüküyor. Neyse. Başladık oynamaya. Açtım baktım. Hamsi yoktu varsa. Hop. Gol. Hadi be. Nasıl ya? Bana sarışın kızlar el yapar. Ne? Hemen ne bacın elindeki baban. Neyse. Hadi aldın. Hop hop kayın adam. Pas. Pas lütfen pas. Hop. Gil. Üf be arkadaşlar, şu ana kadar iki golüm var maşallah bir diyelim ya. Ben sarışın kızlar el yapar. Ben onlara niye bir şey demiyorum ama.
Ya bak oğlum kısım be. Alın topu kaldı aslan. Olur oğlum. Lan düz gitmek ne kadar güzel bir şey lan. Oha ya. Dik. Lütfen dik lütfen. Bir yap. Ya bas. Bir yap. Aman dalavan dalavan. Lan tuttu adam. Uy adam üç sıfırda üç üç benim yardımımla. Arkadaşlar iki gol benden. Mamix'ten. Mami Baba Pro. Gol geldi arkadaşlar. Güzel bir gol attı arkadaşımız. Yeme lan onu, al onu ha. Cezayı yanlış yere atmış zaten oğlum. Dik. Dik lütfen dik. Bunu sallasın kızlar. Tam arasından vuruyordu var ya, gol oluyordu. Lan attım. Ah penaltı penaltı penaltı. Tüh.
Kaç. Ben kontrolünü
Eee inandım ben de. Bana salısın kızlar el yapal. Söylenmedi hiç. Arkadaşlar bu arada ben e, oyun, oyunda penaltılar daha yeni gördüm. Yani çok olmuyor penaltıda ya dört üç ya dört beş. beş dört yeniyorlar. Kanka ben de atayım. Vurdum. İyi. Gol be. Tam doksan yapıştı. Lan ben de o işi yapayım ya. Ben yapmayacak mıyım? Oho oğlum. Gol be. Söylenmedi. Son olan düşer. Bana önce tutsak yüreğim. dört üç yeniyoruz. Yok dört üç yeniliyoruz. Tut bunu. Tuttu.
O biz yediz, onlar sıfır.
Lütfen, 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 lütfen. Kaybettik ya. Al işte. Ya penaltılar olmasa olmuyor mu ya? Ay şu şansa bakar mısınız arkadaşlar? Aynı Ronaldo gibi. E, Ronaldo penaltıyı atıyor, arkadaşları kaçırıyor. Şuna bak. Bana da öyle oldu. Baksanıza arkadaşlar hangi şey var. Oha lan, benim saçım da varmış. Hiç bilmiyordum. Şaka şaka. Biliyorum, biliyorum oğlum, ben takmıyorum lan. Yes, Michael Jordan. E, George versene borç. Biraz sesi açayım arkadaşlar. Beyler bayanlar, merdivende kayanlar. Oldum bu arada. Oldum. Ben gelince olacak kesin. Oldu. Ben geçtim Baba Pro. İnşallah kaybetmeyiz. Lan niye kimse gelmiyor Nap ne Napoli'ye? Heh, kaleci geldi en azından. Uf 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 uf. Arkadaşlar ben Santrafor'da çok golüm yok vallahi.
Hamza sen Counter'dan
Welcome back to another glorious Sunday here at Culver Stadium, where we see yet another meeting of the twenty six Cincinnati Spears.
Ve maç başlıyor. Arkadaşlar şimdi maç başlıyor. Dikkatle oturun.
Last season, these two teams were on fire and have continued their excellent form.
Meyvenizi, içeceğinizi alın, oturun izleyin. Lan nereye atıyorum topu? Yani? Çaycan orayı muzlu. Yoksa git kapuzlu. Yani çok gidiyor fıstık tuzlu. Tuzlu yoksa gitti bunu şuşlu. Kapadık kızız bir susu. O sen askıma dostlarım Aslı. Aslı. Sen benim köpeğimsin artık. Gel buraya kuçu kuçu. Ovreleti buzlu. Yes, Michael Jordan. Yes be adam. Ve bir sıfır gol attık. Gol attım ben de bilgide. Sakin olun beyler bayanlar. Merdivenden kaymayalım. Yerseniz ama. <laughs> otuz bir bin, otuz bin, otuz. Ne? Nasıl aldın oğlum?
Ay ben, ben köşeden vurmayı çok seviyorum abicim. Gol be! İkinci gol! İkinci gol be! İkinci gol, sakin. Şşş. İkinci gol be adam. Hadi gol, hadi gol. Gol! üç sıfır. üç sıfır. üç sıfır. Şşş, sapla. Sapla babacığım sapla. Sapla bebeğim sapla. Sapla babam sapla. Sapla babuşum sapla. Sakin, dört.
Siz diye bizim öyle hafife alabileceğinizi mi zannediyorsunuz? Biz hırsız falan değiliz, duydunuz mu? Hey!
Ne oldu? Sapladık. Ne oldu ama?
Kendine gel. Sen ilk önce bir kendine gel istersen. Annenin yaptığı terbiyesizliğe bak.
Şöyle kupayı ben kaldırırım. Ha, gol at var ya sana otuz bir bin dolar. bir bin dolar. Hayır ya.
Özür dileyeceksiniz ben. Şu pozlara bak pozlara. Vallahi artık sizin bu yaptıklarınız benim burama kadar geldi. Hadi toplayın çantalarınızı.
Lan ya dikme ya dikme. Al lan kaleci al. Kaleci lütfen. Yes dik. Zık lan. Lan lan ne yaptın lan? Al işte yedik golü. Aa yemedik lan. Oha. Bana sallasın kızlar el yapalım. Terörist way. Bana sarışın kızlar el yapar. Tut, tut, tuttu. Yemin tuttu. Vallahi tuttu, billahi tuttu. Dilar.
Hem üstelik sınav senesi. Hem sene de kaybederim.
Ya bomboş pozisyon kaybettim ya.
Okumaya çalışıyorum.
Tamam sıkıntı yok, adam kaleden kaleye attı zaten. Al onu al.
Sakin beş. O arkadaşlar bugün coşuyorum, hiç böyle bir şey yapmamıştım bu arada. Şans oldu herhalde. Kesin şans. Böyle bir şans yok abi. Bana sarışın kızlar el yapar. Al onu lütfen. Al onu al. Al. Pas ver lan. Gol. Gol. Altı golüm var. Yedi golü var bunun. Başka. Altı golüm var. Bunun bir gole. Eşittir. Niye? Niyedir? Hadi ben kaldırayım. Kupayı ben kaldı. Yes! Kupayı ben kaldırıyorum. İşte bu. İşte bu. Kupayı ben kaldırıyorum. İşte bu. Arkadaşlar gerçekten yok böyle bir goller. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Videoyu kötü çekiyorum ama siz beğenmiyorsunuz. O yüzden boş boşuna video atıyorum YouTube'a. Beğenmeyeceksiniz, en azından görürsünüz. Hadi görüşürüz. Bay bay.